İstanbul Beşiktaş'taki ünlü midyeciye yaklaşık iki ay önce silahlı saldırı düzenlenmişti, hatırlayacaksınız. O saldırıya ilişkin güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Saldırganların pompalı tüfekle müşteri dolu dükkana ateş açtığı görüldü.
Alkollü magantalar taşkınlık çıkardıkları midyecinin dükkanını pompalı tüfekle taramışlardı. İki ay önce yaşanan olayın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı.
Tartıştıkları iş yerine geri geleceğiz deyip tehdit ettiler. Saatler sonra pompalı tüfekle dönüp dehşeti yaşattılar.
Olayın adresi Beşiktaş. Alkollü üç arkadaş gece saatlerinde gittikleri ünlü midyecide ortalığı birbirine kattı.
Olay Çırağan'daki bu şubede gerçekleşti. İddiaya göre akşam saatlerinde midye yemek isteyen üç arkadaş dükkana geldi. Ancak bir süre sonra sıra konusunda çalışanlarla tartışma yaşadı. İşte o tartışma anında iş yerine tehditler savuran saldırganlar tam iki saat sonra olay yerine geri döndü.
Midyecinin önü kalabalıktı. Hem içeride müşteriler yemek yiyordu hem de dışarıda onlarca kişi sıra bekliyordu.
Motosikletle bu yoldan gelen kasklı iki şüpheli içeride müşteriler yemek yerken pompalı tüfekle içeriye ateş açtı.
Korkunç saldırıyla birlikte ortalık bir anda karıştı. Dört müşteri yaralanırken iş yeri çalışanları da o saldırganlara silah ve kaldırım taşlarıyla karşılık verdi. Beşiktaş Asayiş ekipleri olayın peşine düştü. Saldırıyı gerçekleştiren, azmettiren ve işbirliği yapan toplam yedi şüpheliye operasyon düzenlendi.
O saldırganların yaptıkları yanına kar kalmadı. Emniyette ifadeleri alınan yedi şüpheliden ikisi kasten yaralama ve mala zarar verme suçlarından tutuklandı.
Diğer şüpheliler serbest bırakılırken motosikletli saldırganlardan birinin cezaevinden izinli çıktığı ve olayın sabahında tekrar cezaevine girdiği belirlendi.